Ne yapalım, o saatte anca onu bulabildik.
Sağ tarafımızda kalas var.
Buraya benim araba gelse kesin kalırmış bak. Döndüremezdik de bir de. Geniş yerde döndürdüğümüz iyi oldu sanki. Da bu yol tez zamanda bitecek gibi.
Vallahi yol var mı yok mu? Yol var mı yok mu belli bile değil. Gidiyoruz ama.
Oo, bayağı bitmiş burası.
Kar bayağı arttı. Dönecek edecek yer de yok gibi sanki.
Bizim grupta herkes üçkağıtçı ya.
Bak niyesi acayip.